Yatak üçü ona ver. Tamam. Yusuf sağa sol yap. Sağa sol şöyle.
Akademik başarının yanında okulumuzda sosyal ve kültürel faaliyetlerimize de devam etmekteyiz. Özellikle depremi yaşamış bu şehrimizde, bu kentimizde öğrencimizi teknolojiye daha üst seviyeye çıkarmamız için e, uçak model kulübünü kurduk. Özellikle geleceğin teknolojisi olan e, hava bölümüne, e, hava teknolojisine öğrencilerimizin meraklarını e, daha üniversiteye gitmeden zemini burada oluşturmak için uçak model kulübünü kurmuş bulunmaktayız. Ve öğrencilerimiz e, Mehmet Güran öğretmenimizin rehberliğinde, kulüp saatlerinde ve ayrıca boş zamanlarda şu gördüğünüz ortamda gelip kulüp faaliyetlerine devam etmektedir.
Evet, birinci kanal neresi? Olmadı. Diğer. Daha önceki yıllarda da üç sefer biz Türkiye finalisti olarak yarışmalara katıldık ve en son katıldığımız yarışmada da Türkiye altıncısı olmuştuk. Öğrencilere burada beraber olmak, zaman geçirmek bizim için çok güzel. Ders haricinde farklı etkinlikler yapmak bizim için çok kıymetli oluyor. Öğrencilerimizi çok seviyoruz. İnşallah onlara dokunabilirsek, geleceklerini biraz aydınlatabilirsek bizim için çok güzel olur. İçine at. Katıldığımız bütün yarışmalar liseler arası İHA yarışması. Burada uçağımızı kendimiz tasarlıyoruz arkadaşlarımızla beraber, testlerini yapıyoruz. Raporu yazdıktan sonra bu bir kuruldan geçiyor. Arkasından da e, Türkiye finallerine çağrılıyoruz. Katıldığımız yarışmanın ismi Liseler Arası İHA yarışması. İnşallah buradan da geleceğin Selçuk Bayraktar'ını çıkartabilirsek, bu alanda çalışacak insanlar üretebilirsek bizim için çok güzel olur.
Yani amacımız e, mühendislik alanında kalifiye eleman yetiştirmek. Öğrencilerimizi teknolojiden, özellikle telefon bağımlılığından uzaklaştırıp burada ekip halinde bir şey üretebilen, tasarlayabilen, bunları hayata geçirebilen, teknolojiyi yakından takip eden bireyler olarak geliştirmek istiyoruz. Biz de burada onlarla beraber yol almaya çalışıyoruz. Malatya'mız sizlerin de bildiği gibi çok ağır bir deprem atlattı. Hem e, yani dünya çapında bir sıkıntıydı bu bizim için. Çocuklarımız okula geldikleri zaman e, kafalarını dağıtacak, bu travmadan biraz uzaklaştıracak etkinlikler yapmak istiyoruz. Bu da bu anlamda onlara destek oluyor. Her sene olduğu gibi bu sene de Teknofest'e başvurumuzu yaptık. Raporumuzu arkadaşlarımızla beraber yazıp gönderdik. E, kısmet olursa Nisan ortası gibi rapor sonuçları belli olacak. Biz rapordan geçeceğimizi düşündüğümüz için şimdiden Haziran'da yapılacak olan e, Teknofest'te uçağımızın tasarımını yaptık, üretimine başladık. Kısmet olursa en yakın zamanda elektroniklerini döşeyip test uçuşlarına başlamayı düşünüyoruz. Bizim hazırlayacağımız uçak çok amaçlı olacak. Gövdesinde iki adet yük taşıyacak. Önden motorlu ve üstten kanatlı tasarladığımız bu uçak otonom sisteme sahip olacak. Ve bu sayede yangın söndürme, afetlerde, arama kurtarmada, ilaçlama gibi alanlarda çok rahat bir şekilde kullanılabilecek. Öğrencilerimiz de buradan edindikleri tecrübe ile ileride eğer mühendis falan olmak isterlerse bunun üzerine ekleyerek ufukları açık bir şekilde yollarına devam edecekler.
Uçağımız iki tane yük taşıyacak. Bu yükleri raporda belirtilen, şartnamede belirtilen alanlara bırakacak. Orada görevlerde puanlama sistemi var. Yani kim daha yükü alana daha yakın bırakırsa, kim ne kadar hızlı uçarsa, görevi kim ne kadar verimli, yani o kriterlere uygun tamamlarsa oradan finalistlerden birinci, ikinci, üçüncü seçilecekler. Biz orada okulumuzu temsilen yani Türkiye derecesine girmeyi hedefliyoruz. Ürettiğimiz insansız hava aracımız arama, kurtarma, gözetleme, yangın gibi acil durumlarda faaliyet gösterebilecektir.
Şöyle ütüyü oraya yaklaştırabilsem aslında.
Uçak kulübünde yapmış olduğumuz etkinliklerde ileride e, en azından üniversite için bana çok fazla katkısı olduğunu düşünüyorum. Yapmış olduğumuz uçak çalışmalarında e, gördüğümüz, e, dikkat etmediğimiz kısımları öğreniyoruz. Bu bence benim için çok güzel. E, ileride İTÜ'de uzay e, ve hava mühendisliği okumak istiyorum. Dolayısıyla yapmış olduğum uçaklarımız, çalışmalarımız da buna çok e, ileri düzeyde bir katkı sağladığını düşünüyorum.
Şu cetveli de kullanabilirsiniz.
Bu yaptığımız tahtadan uçaklarla, elektronik uçaklarla kendimize deneyim katıyoruz. Gelecekte Selçuk Bayraktar gibi insanlar, öncü kişiler olmak istiyoruz. Atölyemizden Selçuk Bayraktar'a bir mesaj göndermek istiyoruz. Kendisini atölyemize misafir etmek istiyoruz. Yani yaptığı işlerden, T B ikilerden, Akıncı İHA'lardan gurur duyuyoruz. Bize yol göstermesini istiyoruz.
Burada ben e, uçak pilotuyum. Simülasyonumuzda kendimi uçak uçurmada geliştiriyorum. Aynı zamanda drone uçurmayı da çok seviyorum.